Oğlum bu ne? Her tarafta hamam böceği, şu yere bak, ne yapıyorsun sen?
Abo kanki vallahi ben buraya bir tuvaletimi yapayım dedim de kanki o kadar kötü bir şey ki yani yapamadım. Allah!
Sen tuvaletini mi yapıyorsun?
Lan aman böcek çıkıyor.
Tuvaletin içine mi <laughs> girdin anlamadım. <laughs>
Kanki çaktırma çaktırma da her yerden böcek çıkıyor oğlum, bu ne?
e, ne bileyim kanka, ne diyor?
Ey.
Anam patlattım, gördün mü?
Hamam böcekleri çıktı lan, ben de patlattım.
Hadi gel şuradan bak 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 kaçış. O ne lan? Tiplere bak.
Kanki bunların tipleri ne oğlum böyle?
<gasps> Aman kanka gel, burada kaçış var.
Ben açtım kapıyı.
Ben de açtım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Hop. Gel.
Değil mi kanka?
Evet, bildirimleri açarsanız da bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Ben kaçıyorum.
Evet ben de kaçıyorum. Dikkat et, dikkat et.
Hop hop.
Dikkat et, dikkat et.
Kardeş dikkat, benim üçüncü soyadım, bilmiyor musun sen?
Patlat. Pumpkinleri patlat.
Hop gel.
Oğlum.
Tikenlere dikkat et.
Dikkat. Patlat.
Hop. Patküt.
Oğlum. Oğlum dikkat. Bu burada sanki... Bu kim kanka?
Kanki?
O kimdi?
Seni televizyondaki bacım çıktı.
Televizyon değil oğlum. Cam var. Camın arkasında şey var.
Hı. Gel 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 gel.
Slenderina değil mi o?
Bilmiyorum ki isimleri.
Slenderina'ydı. Şimdi buralar açılıyor mu? Evet.
This and Ay!
Ses geliyor. Ses geliyor.
Kanki siren geliyor.
Aa, polis geliyor. Siren, siren geliyor.
<laughs>
Kaç. Kaç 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 kaç.
Korktum ben de diyorum ne oluyor?
Oğlum ben de diyorum bu adım sesi nereden geliyor? Duymadım mı adım seslerini?
Ben de oyunun sesleri kapalı kanki.
Aç aç aç. O oynanmaz ki.
Dur dur.
Çok zevkli, aç. Müzik yok.
Heh. Açtım.
Allah kahretsin.
Allah. Kanki dümdüz aşağı atladın ha.
Sen de mi düştün? <laughs> Hay Allah'ım ya.
Hayır.
Neyse en azından şeyden, gardiyandan mı polisten mi ne kaçtık ya.
Heh, gel. Hop.
Siren kafalı polisten.
Vallahi ya.
Oğlum şunları alayım bir dakika, bekle beni. yirmi tane şey patlatmak lazımmış. Evet. Ay gidiyordum. Gelsene kanka.
Hop. La oğlum senin Allah cızıbını versin he mi?
Ne oldu, düştün mü lavlara?
Çok hareket ettirdin.
<laughs> Evet. Oh be. Gel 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 gel. Zombi gel kardeşim.
Geliyorum kanki. Ha, konuşamadım bir an.
Gel buradan yukarıya.
Kanki bir mi yazıyordu şeyin tabelanın? Ha yok, keep out yazıyormuş.
Kanka dikkat et, elektrik tuzakları var. Dememe kalmadı.
Kanki son dakikada söyledin ya.
<laughs> Adam çarpıldı ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Gel hadi, bekliyorum kanka. Gel. Dikkat et.
Hop.
Adam.
Kızarmış tavuk olmak istemiyorum. Hop geleyim.
Vallahi. Gel. Oğlum bana bak.
Geleyim.
Bu polis ikide bir gelecek mi böyle ya? Bizi korkutuyor.
Kanki bilmiyorum ki valla.
Kanka burada banko gelir, ben sana söyleyeyim. Abo!
Geliyor. Allah belanı.
Lan!
Ne oluyor lan?
Oğlum kanka bunlar ne?
Lan ne oluyor?
Zombi gibi hastalıklı.
Ne bileyim.
Yavaş gel. Yavaş.
Kanki ben tekte öldüm.
Gel gel ya. Ay beni de yakaladı. Ay.
Harbi mi?
Vallahi yak zombiler var oğlum ya.
Ay! <laughs> Yaptım kanka.
Seni de mi yakaladı? <laughs>
Ana oğlum çok korkunç lan.
Çok yaklaşma. Abi bu ne ya?
Çok yaklaşmamak lazım deyip kucağına atlaman.
Vallahi billahi. Oğlum bunlar çok tehlikeli ya. Sen geçtin mi?
Ha.
Ay nasıl öksürüyorlar duyuyor musun?
Geçiyorum.
Her, her taraf balgam.
Geçtim abi ben.
Evet geliyorum.
Yapıyorlar sürekli.
Evet Allah. Oğlum çok korkunç.
Merhaba.
Oh be.
Gel, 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 gel.
Kaç kaç kaç. Adam ruh hastası.
Kanki şuradaki pumpkin'i kır.
Abo. Bu neymiş? Evet patlatalım. Bunları pas geçmeyelim kanka. Ne oldu oğlum sen?
Aa.
Hemen gelir gelmez kıyma oldun. Aman.
<laughs> Bana diyene bak.
<laughs> Sana dedim. Ben kıyma oldum.
<laughs>
Evet. Evet. Nice.
Oo.
Dikkat et.
Koştur Allah.
Koş.
Ya yeter artık.
Bak burada kesin yok mu? Vardır abi bence. Ne diyorsun? Geliyor kanka. Geliyor, ben kaçıyorum.
Evet, nereden geliyor?
Aa, yakaladı beni.
Allah, önüme çıktı, önüme çıktı, önüme çıktı. Ya.
<laughs> Ay.
Çelimsiz polis. Altıma yaptım ya.
Ay. Bu ne abi, ben nasıl geçeceğim burayı ya? Hı?
Kanki ne bileyim ben korka korka. Kanki benim şu an oturduğum sandalye var ya böyle nasıl anla böyle sırılsıklam şu an.
Kankacığım ben de çok sırılsıklam oldum. Adam geldi abi, geldi. Abo. Nasıl kaçacağız?
Aman akşamın olan.
Geçtin mi?
Aman süslüdür olan.
Geçtin mi bacanak?
Kanki polis abi görsem. Ay burada.
Polis aniden çıkıyor. Kanka ranzaların üstünden atla, tamam mı?
Evet.
Yakalayamıyor.
Nasıl yakalamıyor? Tek de yakaladı.
Vallahi ben ranzaların üstünden kaçtım. Aha, aha geçtim lan. Geçtim lan.
Nerede?
Oh be. Yemin ederim geçtim. Yukarı tırmanacağız halatla, haberin olsun.
Kanki polis direkt önüme çıktı. Polis direkt önüme, önüme, önüme çıktı. Önüme, önüme, önüme çıktı.
Kanka ranzaların arasından gidersen yakalayamıyor.
Abi şey ip zincir bir şey öyle bir şey geldi. Ben yakalan.
<laughs> Ben de yakaladım.
Güzel Türkçemizi yabancı konuştum.
Abi geçiyordum ben. O niye ipe tutunmuyor karakter?
Evet.
Değil mi?
Lan bak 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 hele bak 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 bak.
Dur bir dakika, sessiz ol, sessiz ol. Abi bu ne ya?
Aha, çıktım. Çıktım yemin ederim çıktım.
Çıktın mı?
Vallahi çıktım billahi çıktım.
Abi beni yakalayıp duruyor bu. Nasıl kaçacağım ben bundan?
Oh.
Aman Allah'ım ya.
Oh be, oh be, oh be. Şükürler olsun ki.
Abi aman. Çok hızlı geliyor kanka bu ya.
Sanki vallahi ben bir tık feka feka fake ata ata geçtim.
Ben az kalsın iki defadır geçiyordum. Adam, vallahi adam hep yakaladı beni ya.
Harbi mi? Ben gene öldüm.
Aha.
Ben şimdi yeni bölümde seni bekliyorum.
Tamam.
Aha kaçtım lan. Oh be.
Kaçtın mı? Helal lan.
Vallahi sonunda kaçtım. Havalandırmaya girdim şu anda. Oh geldim.
Tamam.
Geldim geldim. O ne kanka? Havada sallanan.
Kanki zombikler bizim eski babuşlardan ya.
Abo. Oğlum bu rüzgar itekliyor.
Tanıdık tanıdık. Evet Space'de gel.
Evet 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 evet. Allah cezanı.
Space'de gelme, zıplayarak gel.
İskelet. İskelet düşürüyordu az kalsın.
Pumpkin'i kırdın mı oradaki?
Hayır. Nerede kaldı? Aman. Ben onu alırım. Ben o...
Aşağı atlasana direkt, zaten oradan başlıyor.
He, tamam süper o zaman dur.
<laughs>
Direkt öleyim. Oğlum tekrar polisin oraya başlatacak diye çok korkuyorum ya.
Kanki vallahi ya.
Allah. Oh patlattım. Tamam.
Dokuzuncuyu aldın daha. Oho, daha burada da var.
Var mı?
Hı hı.
Hadi çekilin. Oğlum bu ne ya? Bu iskeletler düşürecek gibi. Çarpıcı atıyor.
Kanki düşürüyor zaten.
Allah'ım ya Rabbim. Tamam geç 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 geç. Evet.
Hop. Ne yaptın?
Evet. Geldim kanka.
Gel bu tarafıya gel. Oradaki pumpkin'i al.
Geliyorum. Geldim. on tane yaptık. Ben buradan direkt aşağı atlayayım.
Aşağı atla direkt. Bak buradaki pumpkin'i de al.
Oh. Yarasın. Kanka burada burada doğru çamaşır makinesi bulmak lazım.
Ha.
Al abi.
Hop pumpkin'in birini daha kırdık.
Ne diyor? Şey ara diyor. Anahtar. Kanka şu çamaşırın içine bak.
Aa pickaxe buldum.
Ne buldun?
Şey.
Kazma. Ben de buldum.
Aa.
Duvarı mı kırdın?
Evet.
Ama diyor ki ha bak kask taktım ben kendime.
Evet. Gel gel.
Nereden?
Oradan mı gidelim? Nereden gidelim?
Bilmiyorum ki. Burası kırılmıyor.
Bura değil.
Kır abi. Kır kır.
Aa buldum. Ay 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 ay.
Patlatma sakın. Ne oldu?
Yakaladı beni.
Ya.
O çarpıları kırmayacakmışız kardeş.
Evet kanka.
<chuckles> Evet kanka.
Ben geçtim galiba canım. Mı?
Nereden geçtin?
Abi bir dakika dur bakacağım. Her tarafı parçaladım şu anda.
İnşallah elin yanlışlıkla X'e basar.
İnşallah seni yakalar da.
Amin.
İnşallah. Aha ben buldum yolu. En sağda. Hep en sağa sağa gel, tamam mı? Hep en sağa geliyorsun. Hadi bakayım.
Harbi mi?
Evet hep en sağ. En sağ daya gel.
Kanki en sağ boş.
Ya dümdüz gel yani. Sağ dedim. Çıkmazsa tekrar sağ. Ya ha gel.
Aa buldum.
Gel. Oh be.
Kaç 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 kaç.
Aha. Oğlum bu ben sana geliyor, adım sesi geliyor.
Bu ne? Aa gene pumpkin lan.
Eyvah. İkimizi aynı anda mı kovalıyor?
Lan biz ne yapacağız bunu?
İkimizi aynı anda mı kovalıyor bu?
Evet.
Allah kahretsin yakaladı.
Beni ayrı seni ayrı.
Abi ben senin arkandayım. Geldi. Geldi beni yakaladı.
Allah beni de yakaladı.
Abi ya.
Of.
Kanka en en sağda şey varmış, haberin olsun.
Artık korkmuyorum da.
En sağda. Kolun sağda git. Diyeceğim de bu ortadan geliyor. Buna fake atmak lazım. Abi.
Ben gene yakalandım. Tipe bak ya, tipine tükürdümünün adamı.
Abi. Aa, nasıl geçeceğiz biz burayı ya?
Ne bileyim anlamadım ki.
Kanka galiba en sola doğru bunu çekeceğiz.
Tamam mı? Fake atacağız. Tamam. Abi fake de atılmıyor ki. Bu çok hızlı bu ya.
Hop kardeş.
Nasıl?
Attım ben fakeme. Yakalandım la.
Oğlum çok çok zor ya. Ne diyor?
Vallahi ya.
Table diyor. Bunların üstünden atladı. Aa şey yavaşlatıyor. Masanın etrafında tur at kanka. Ya da üstünden zıpla. Ben geçtim.
Tamam öyle yaptım.
Allah kahretsin.
Aa durduruyor masa.
Merd merdivenin önünde yakaladı beni ya.
Hop. Tamam ben çıktım.
Çıktın mı?
Lan merdivenden geliyor bu çelimsiz.
He, merdivenden de çıkıyor.
Hop. Tamam. Ben geçtim kanki.
Abi ben de geliyorum inşallah. Tam arkamda. Çok hızlı ya.
Kanka.
Oğlum merdivenden çıkıyor bu. Lan geliyor bu. Geliyor bu.
Evet evet evet.
Oh. Aa nereye düştük?
Kanki find to switch diyor.
Switch bulacağız. Aha buldun.
Aha buldum lan.
Helal be. Aç kapıyı.
Gel.
Bu ne oğlum? Gene buraya düştük biz.
Ee,
Gel gel sağdan. Hay Allah ya.
o neydi lan?
Bu ne diyor? Abo.
Allah belanı. Ya kanki ne yapıyor, bir elleme ya.
Ay. <laughs> Tuzak varmış ya.
Bir elleme ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam, hadi sen bas, hadi geç. Bas. Hangisine bastın?
<laughs> Üçüncüye bastım, üçüncü.
Hangisine bastın?
Dörde bas.
Doğru olan bir. Bak bir doğru.
<laughs> Kafa.
Ama ya öf.
Kanka ne yapıyorsun?
Bir Tamam bir iki üç yok, tamam mı?
Oğlum iki üçe basma bir dur ya.
dörde bas.
Tamam.
Sen dörde bas.
Lan git manyak karı.
Dur bakayım. Açtın lan.
Açtım.
Evet, gel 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 gel. Gel oğlum kaşıma gel.
Kapı kapandı.
Kaşınıyorsun bence.
Heh.
Aa gel iç, içeride bir şey buldum.
Geldim.
Key buldum. Aa. Abo geliyor. Adım sesi, çekil önden. Anahtarı buldum. Ay!
Bana da geliyor.
Anahtarı aldım ama önüme çıktı ya.
Evet. Evet.
Tekrar.
Evet arkadaşlar, yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Neredesin?
Lan nasıl lan oğlum, kapı tutmak ben, sen ben o biz onlar bunlar şunlar.
Oğlum adam geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum ki ya. Allah'ım ya Rabbim.
En sağdan geliyor. Kanki de kapıyı nasıl açacağız ben onu çözemedim.
Ka- e, kart alacaksın, kart biraderim, kart.
Kanki kartı alıyorsun, her şey iyi hoş.
Ben aldım. Tamam. Ben aldım.
Ama ve lakin şöyle bir sorun var. Kapıyı açman için kapının dibine girmen gerekiyor.
Ben geçtim. Orayı geçtim oğlum. Ayıpsın. <laughs>
Ben de aha geçtim vallahi kaydıraktan. Kay Üf kanki milletin tuvaletinin içine düştük.
Oh be. Gel. Gel gel. Gel. Gel kankacığım.
O ne oğlum? Ne atlıyorsun?
Oğlum burası çok tehlikeli. Lazerler var. Eyvah kanka. Bu adam bu, bu ses ne?
Lan ne oldu?
Oğlum bu ne?
Babama bıçak battı.
Kanka birisi ağlıyor.
Ana Slenderina.
Ağlayan kız.
Allah kahretsin. Kaç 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 Slenderina var.
Kim o?
Ayva yedin kanka, geçmiş olsun.
O kim?
Allah rahmet eylesin sana. Seni çok iyi tanırdım. Allah kahretsin. Yakaladı beni. Gelince görürsün. <laughs>
Allah bilen Allah bilen Allah bilen Allah bilen. Abla yemin ederim benim hep bu abi getirdi beni.
Yakalandın mı Slenderina'ya?
Yo. Yo.
Beni yakaladı ya. Yakalandın değil mi?
Evet.
Canım benim. Abi arkamda.
Can, vay canım ben.
Aa geçtim lan. Geçtim. Allah kahretsin ya.
Ay yakalandım.
Beni de yakaladı. Oğlum şu yapışkan sıvı olmasa geçeceğim de.
Sen yakalandın zaten. Kanka Slenderina nerede?
Vallahi şimdi gelir, merak etme. O da seni soruyordu.
Evet tam arkamda.
Hadi. Hadi koçum.
Kanka ben geçiyorum.
Hadi inşallah.
Geçtim lan.
Hadi hadi.
Bağırma kız.
Hadi.
Allah manyağı.
Aha geldim ben de ben ben de kaçtım.
Altıma yapıyorum ben burada. Her yerimden sular akıyor.
O neydi lan?
Manyak.
Huh.
Allah'ım yarabbim. Bir daha ben korku oyununa falan gelmem ya.
Ses. Vallahi çok korkunç. Bu ne oğlum? Bunu niye çalıştırdık biz?
Kanki niye elektrik çarptı?
Bir dakika. Ne diyor? Bunu kapat kanka.
Trap diyor.
Trap tuzak yani, biz birisine tuzak mı kuracağız? Ha kanka bu tuzak ya. Biliyor musun? Biz bunu yanlış çalıştırdık. Çalıştırmayacaktık. Öyle abi, ben de öyleyim. Tamam. Bunu çalıştırma.
Öldüm.
Çalıştırma, tamam mı? Bu herhalde bir şey gelecek.
Tamam.
O, onu şey yapacağız. Öldüreceğiz mi artık?
Kanka tek gitmek istemiyorum. Hadi birlikte gidelim.
Aa geliyor. Gel kanka gel. Gel gel gel. Basalım. Gir. Lan çekil bas. Aha bastım. Öldürdük.
Aa öldü.
Gördün mü? İşte olay budur. Koş.
Aha.
Koş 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 koş.
Let's escape diyor.
Abo.
Aha bitirdik galiba.
Bitirdik mi? Bas şu düğmeye. Aha gel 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 gel, bin içine.
Ö- ön lokomotife ben de biniyorum. Heh.
Gidiyoruz. Yırttık abici. Oh.
İnşallah.
İnşallah yırtmışızdır.
Kanki ben ben buraya tutundum dolmuş gibi.
Vallahi. <laughs> Ben de burayı tutunayım.
<laughs>
Ne olur ne olmaz ya. Bu neydi ya? Ay.
Vallahi billahi.
Çıkıyor muyuz acaba? Kanka burası ne?
Kanki ne bileyim.
Oğlum bir dakika. Atlamamız gerekecek galiba. Çünkü yokuş aşağı bir, bir şey olacak.
Yok kanki yol oradan gidecek bence.
Kanka geniş açıdan bak. Geniş açıdan bak.
Bakıyorum.
Abi suya suya düşüyoruz.
Tamam.
Abi zıpla zıpla.
Tamam. Ha akarsuyun etkisine katıla, kapılaraktan.
Zıpladım ben. Aha.
Lan bitirdik, gel gel şükürler olsun.
Oo. Çok şükür ya. Çok şükür.
Ama ölme, dikkat et boğulma da.
Aman. Bu olmadan bu olmadan. Aha çıktık.
Allah gel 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 gel.
Oh be.
Oh. Şükür ya şükür be.
Oh çok şükür. Çok şükür.
Şunu da kırayım da artık. On dokuz oldu.
Ben de kırayım.
Bir tane daha pumpkin lazım bize.
Bir tane daha mı lazım?
Evet.
Vallahi bitirdik kankacığım.
Allah şöyle bir başımı döndüreyim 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 döndüreyim.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
<chuckles> Hop.
Zıpla. İşte budur. Hadi bakayım, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.